Gelsin fikstür.
Niye yaptırmadınız benim şeyimi ya?
Neyi Sinan abi?
Monitörümü.
Düzelmedi mi?
<laughs> Monitörümü. Gene mi göründe bir şey yok mu senin?
Karşıdan o monitörü biraz yaklaştıralım o zaman.
Tamam, sıkıntı yok.
Yardımcı olalım Sinan abiye.
Görüyorum abi.
İlk kim başlamak ister?
Görüyorum tamam.
Ben.
Kim kendini iyi hissediyor?
Hocam bahsetsin.
Ahmet Çakar mı başlasın?
Başla.
Motive oldu.
Evet.
Peki Beşiktaş Kasımpaşa deplasmanı.
Hepsi.
Beşiktaş kazanır.
3.
3. Evet. Alanyaspor içeride.
1.
1 mi?
1 puan.
Tamam. Erzurum deplasmanı.
3.
3. Ankara Gücü.
3.
3. Sivas deplasman.
0.
0 mı?
Ya hadi be abi sen her gibi.
Kayseri.
Ne?
Kayseri.
3.
3. Rize deplasman.
3.
3. Hatay içeride.
3.
3. Galatasaray deplasman.
3.
3.
Galatasaray'da mı yeniyor?
Yapma ya. Karagümrük.
1.
1. Göztepe deplasman.
Onun sözlerde orada tur atacağı için muhtemelen veya şeyde 1 diyelim ama yetiyor 1.
Hı hı. 1 mi?
Evet.
Peki hesaplıyorum.
Yani 1 puan, 1 puan.
24.
24 mi?
Hesapladım.
Emin misin? Sana güveniyorum.
24 puan ver. 24 puan verdi hoca.
24 puan aldı. Ne oldu?
88.
88.
Güzel bir puan.
Beşiktaş 88 puan aldı.
Sen deli misin ya?
Hı.
Ahmet Hoca'ya.
O zaman şimdi takım takım mı gitsek?
Bence Galatasaray'ı yapsın hocam.
Peki tamam, Galatasaray Hatay deplasmanı.
Yapıyorum. 0.
0.
Bu hafta.
Ya.
A demeyin abi, bırakın abi.
Bay geçtikten sonra Karagümrük'te içeride oynuyor.
1.
1. Göztepe deplasmanı.
3.
3. Trabzon içeride.
İçeride.
1.
1. Antalya deplasmanı.
0.
0. Konya 3.
3.
Gençler Birliği deplasmanı 3.
3.
Beşiktaş içeride 0 demiştin zaten.
0.
Denizli deplasman
0 puan mı berabere mi diyor hocam?
3. Hayır 0.
yok.
Puan söylüyorum ben.
Puan.
Deniz deplasmanı.
Denizli 3.
Evet.
3.
Malatya içeride.
Malatya
1.
1 puan.
15.
15 puan aldı. Galatasaray 76 puanla bitirdi ligi.
Ne yaptın hocam 88?
Evet. Ahmet Çakar'a göre.
12 puan fark yiyor Ahmet Hoca'ya göre.
3.
Fenerbahçe Denizlispor'la içeride oynuyor.
3.
3.
Evet.
Malatya deplasmanı.
1.
1. Gaziantep içeride.
0.
0. Başakşehir deplasmanı.
3.
3. Bay geçtikten sonra Kasımpaşa.
İçeride.
3.
3. Alanyaspor deplasmanı.
0.
0. Erzurumspor içeride.
3.
3. Ankaragücü deplasmanı.
0.
Sivasspor'la içeride.
1.
Kayserispor deplasmanı.
Kayseri'nin durumuna bağlı.
Abi bir şey söyle.
Bugün oynuyormuş gibi düşün.
1.
1. Kaç et?
15. 15 puan veriyor.
15. Fenerbahçe 74 puanla tamamladı.
Ne oldu? Şampiyonum kim?
Beşiktaş 88 puanla şampiyon oldu.
Beşiktaş. Galatasaray ikinci.
Galatasaray'a 12, Fenerbahçe'ye 14 puan fark attı.
Ya gerçekçi mi ya? Komik.
Kim hazır hissediyor kendisini şu anda?
Sinan sanki.
Gözlerinde onu görüyorum Sinan.
Apo.
Abdülkerim hocam.
Ben söyleyeyim.
Peki Beşiktaş, Kasımpaşa.
Hesapla. Aynı zamanda ben hesaplayamam.
Tamam, ben hesaplayayım.
Yazayım ben.
Yaz hocam.
Ben yazıyorum. Tamam.
Yaz.
Devam.
Söyle çabuk.
Bana puan söyle yalnız.
Beşiktaş 64 puanda hocam, Kasımpaşa ile oynuyor.
Evet. Beşiktaş Kasımpaşa 1 puan.
1.
Devam.
Evet.
Alanya içeride.
3 puan kazanacak.
Erzurumspor deplasman.
Deplasman. 3 puan kazanacak.
Ankara Gücü içeride.
3 puan kazanacak.
Sivasspor deplasman
0 puan.
0.
Evet.
Kayserispor içeride.
Yani yenilmeyecek mi hiç Kayseri 3 puan.
Rizespor deplasman.
1 puan.
Hatay içeride.
3 puan.
Galatasaray deplasmanı 0.
0 puan.
Karagümrük'le içeride.
3 puan.
Göztepe deplasman 3 puan.
3 puan.
Toplayayım mı? Toplayan var mı aranızda?
Bak sayı vereyim. 3, 6, 9, 10, 13, 16, 19, 20, 23 puan.
23 puan topladı Beşiktaş. Kaç oldu?
Söylüyorum 7.
87.
87 puan for Beşiktaş.
87 puan.
Devam.
Galatasaray Hatay deplasmanı
1 puan.
1. Karagümrük içeride.
3 puan. 3 puan.
Göztepe deplasmanı 1 puan.
1 puan.
Trabzonspor içeride 3 puan.
3 puan.
Antalyaspor deplasmanı 1 puan.
1 puan.
Konyaspor'la içeride.
3 puan.
Gençler Birliği deplasmanı.
1 puan.
Beşiktaş içeride 3 demiştin.
3 puan. Evet, yenecek.
Denizlispor,
3 puan.
Malatyaspor içeride 3 puan.
3 puan.
3, 6, 9, 10, 13, 14, 17, 18,
Aa, namağlup tamamlattın.
Çok berabere verdi.
22.
22 puan. Ne oluyor Galatasaray?
Az bak, Beşiktaş'tan az puan topluyor.
83 etti.
83 oldu. 4 puan farkla Beşiktaş şampiyon.
Gerçekçi.
Evet.
Ama bir de Fenerbahçe var.
FB var, evet.
Evet.
Fenerbahçe Denizlispor'la içeride.
3 puan.
Malatyaspor deplasmanı.
3 puan.
Gaziantep'le içeride.
3 puan.
Oho.
<laughs> Başakşehir deplasmanı.
Şimdi burada Fenerbahçe Denizli ile Gaziantep Futbol Kulübü'nü iç sahada yenerse o mu oluyor? Ya o mu oluyor? Ha ben anlamadım ya.
Hayır,
Ben o
He,
Başakşehir sordular.
demedim ya.
3 evet.
Ben o demedim.
He.
Başakşehir.
1 puan.
1,
Evet.
Evet. Kasımpaşa içeride.
1 puan.
Evet.
Pardon 3 puan. 3 puan.
3.
3 puan.
Tamam, düzeltelim.
Evet.
Alanyaspor deplasmanı.
1 puan.
Erzurumspor içeride.
3 puan.
3 puan. Ankaragücü deplasmanı.
1 puan.
Sivasspor içeride.
3 puan içeride.
Kayserispor deplasmanı.
3 puan.
3 puan.
7, 10, 11, 14, 15, 11, 24,
24 puan mı oldu?
83.
9, 4'te 13, 50 var 1, 6, 83 etti.
Aa, Galatasaray'la aynı puanda bitirdi Fenerbahçe Ligi.
Öyle mi?
Evet. Beşiktaş
İkili
İkili avarajda kaybeder Fener.
şampiyon oldu.
averajda Fenerbahçe geçildi.
Evet. Öyle olur.
Peki Abdülkerim Durmaz'ın tahminine göre de Beşiktaş şampiyon. Şimdi
Rasim burada kritik adam Rasim.
2'de 2 Sinan Engin'e geldik.
Sinan abi.
Rasim.
Önce Sinan abi efsane.
Rasim Ozan mı?
Rasim.
Rasim Ozan.
Şampiyon en son konuşsun.
Tabii doğru söylüyor.
Oo.
Doğru,
Aa!
Yani şampiyon belli.
doğru, doğru.
İkinciyi tayin edin arkadaşlar.
Şimdi hoca tarafsız. Ben Fenerbahçe adına çok ümitli olmadığım için biz rahat rahat yapıyoruz. Şimdi bunlar hocam ikisi yani şampiyonluğa efendim.
Apocuğum. Şampiyon belli. İkinciyi tayin etsinler arkadaşlar.
Göreceğiz. Bak objektif olarak değerlendirelim.
Haydi bakalım.
Hadi bak.
Rasim.
Bol kepçeden atma.
Bir kere Galatasaray'ı sormayacağım, hepsini 3 diyeceksin.
Kasımpaşa. Hayır hayır.
<laughs> Peki şaka yapıyorum.
Buyurun beyefendi, buyurun.
Onda da gerçekçi.
Evet, Rasim Ozan
Buyurun beyefendi.
Beşiktaş Kasımpaşa
Kütahyalı.
Kasımpaşa mı?
Evet.
1.
1.
Nasıl bir?
Evet.
Bir puan mı?
1 puan alır.
Evet. 1 puan.
Ha, bir puan.
Alanya içeride.
Alanya'da 1 puan yine.
1.
Tamam.
Koparır.
Erzurum deplasmanı.
Erzurum'u Beşiktaş yener 3.
3. Ankara Gücü içeride.
Ankara Gücü o dönem kümede kalma mücadelesi vereceği için 1.
İçeride. İstanbul'da değil mi?
Evet yine de
Tamam.
<laughs> Evet tabii.
bastıracak.
Sivas deplasmanı.
Sivas 1.
Oo, tamam, koptu Beşiktaş gitti şampiyonluktan buna göre.
Sivas. Kayseri 3.
Kayseri 3. Rize deplasmanı 1.
Rize deplasmanı 1.
Hatayspor'la içeride.
Hatay kuvvetli. Hatay 1.
<laughs> Küme
Galatasaray
0.
düşürmeyecek.
0.
0.
Evet.
Galatasaray 0.
Galatasaray 0.
Beyler Beşiktaş küme düştü.
Evet.
Karagümrük 3. Karagümrük'ü yener. Kusura
Evet.
Sağ ol ya.
Karagümrük diyorlar.
Evet.
Göztepe yani artık son hafta yani onu 1 ya da 3 diyelim.
Senin takımın.
O çok önemli
Bir
1 mi 3 mü?
değil.
söyle, 1 mi 3 mü?
Son hafta Göztepe deplasmanda 1.
1. Kaç oldu?
4, 5, 6, 9, 10,
16 puan topladı. Beşiktaş
80.
11,
80 puan.
Az değil, 80 puan. Gerçekçi bir tahmin.
16.
Allah razı olsun.
80 yaptım. Beşiktaş 80.
İyi, 80 puan verdin. Allah razı olsun. Peki Galatasaray'a geçelim. Galatasaray Hatayspor deplasmanı.
Bak gerçekçiyim. Hatayspor deplasmanı 1. Bak gerçekçi.
Bravo.
Evet.
Ben de bir dedim değil mi?
Karagümrük 3.
Yo. 0.
3. Göztepe deplasman.
Deplasmanda Göztepe Galatasaray yener. 3.
3.
3. Trabzon
Trabzon'u yeneriz kendi sahamızda 3.
3.
10.
3. Antalya deplasmanı
1.
10.
1.
Orada bir Antalya'ya bir puan kaptırırız gibi geliyor analizi.
Aa, ne çıkacak acaba?
10.
Konyaspor içeride 3.
Konya 3.
Gençler Birliği 3.
Gençler Birliği 3. Alırız 3.
Beşiktaş 3.
Beşiktaş'ı alırız 3.
Denizli 3.
Denizli 3.
Oh.
Malatya 3.
Malatya 3. Kaç oldu?
1, 2, 3, 4, 5,
26.
26 puan aldı Galatasaray.
6, 7, 8, 24, 25, 26.
87 puan oldu.
İşte bu gerçekçi.
Galatasaray şampiyon oldu o zaman.
Şimdi
Evet, Rasim
Galatasaray
Beşiktaş kaç
Ozan'a göre
şampiyon.
oldu? Kaç puan aldı?
80.
80'e 87.
Beşiktaş küme düştü zaten.
Ya bir de Beşiktaş'a 7 puan fark attı.
Evet.
<laughs>
Tebrik ediyorum ulan Rasim seni.
Evet Sinancığım. Ha pardon, Fenerbahçe.
Yok, bir de Fener'i var.
Abi
Fenerbahçe'si var Rasim'in.
Fenerbahçe'yi var.
Bak Fener Denizli'yi alır 3.
3.
Evet.
futbol adamı oldu bayağı bu.
Yeni Malatya'yı yener 3.
Vallahi.
3. Gaziantep.
Gaziantep Fener yener 3.
3.
Benim gibi verdi işte.
Başakşehir.
Zaten yendi Fenerbahçe.
1 puan Başakşehir
Evet.
Beraber ediyorsun.
kaptırır. Evet.
10.
Evet. Kasımpaşa içeride.
Yener Fenerbahçe 3.
3.
Alanya 1 puan kaptırır.
Tamam.
14.
Erzurum.
Erzurum'u alır.
3.
Ankara Gücü 1 puan alır.
1 puan.
18.
1 puan alır.
Sivas içeride.
Sivas 3.
21.
3.
Kayseri 1.
Kayseri 1.
4, 5,
22 puan veriyor.
22 puan oldu.
81.
81 puan. Aa, Beşiktaş'ı 3.
Beşiktaş 3. oldu.
yaptı Rasim Ozan Kütahyalı.
Beşiktaş.
<laughs> Benim analizim bu.
<laughs> Rasim Beşiktaş'ı 3. yaptı.
Bak.
Beşiktaş 3.
Valla içeriden bak kahkaha sesleri geliyor.
Oy Beşiktaş.
Ama tabii yani saygı duyuyorum. Olur olur.
Saygı duyar.
Yani.
Belki de olacak. Eyvah Sinan Engin.
Bir dakika. Şimdi kritik. Sinan Engin'e geldi sıra.
Futbol adamı gibi.
Acaba futbol adamı gibi mi yapacak yoksa fanatik bir Beşiktaş taraftarı gibi mi yapacak?
Futbol adamı. Futbol adamı gibi ya.
Çok merak ediyorum ben.
Futbol adamı gibi yorumlasın.
He.
Evet, düşündü taşındı.
Kasımpaşa deplasman 3 puan.
3 puan.
Oo!
Alanyaspor içeride 1 puan.
1 puan.
Aa desene.
Erzurum deplasmanı.
Abi.
3 puan.
Ankara Gücü.
Kız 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 kız.
3 puan.
Sivasspor.
Deplasmanda 1 puan.
Oo.
Kayserispor içeride.
1 puan. Yok, içeride mi?
İçeride.
İçeride.
Gözüm görmüyor. 3 puan.
3 puan. Rizespor deplasmanı 1 puan.
1 puan.
Hatayspor'la içeride.
3 puan.
Vallahi çok oldu.
Galatasaray deplasmanı.
Objektif, objektif.
3 puan.
Ne?
Of, derbiyi Beşiktaş kazanır diyor.
Oo. Bir ver ya, bir ver ya.
Karagümrük'le içeride.
1 puan.
Göztepe deplasmanı 3 puan.
3 puan.
Abi çok.
25 puan aldı Beşiktaş, 89.
Oo.
89 da olur. 86 da olabilir.
87 olur 23'se ya.
Bak 80,
25.
87, 87, 25 ile 89.
hayır, şu opsiyonu tanıyabilirim.
25 mi dediniz?
Şu opsiyonu.
25 puan mı veriyor?
25 puan.
Galatasaray maçını
89.
Beraber olabilir.
berabere de yazabilirim. Yani o da olabilir. Galatasaray berabere yaz.
Berabere mi diyelim? O
23 puan.
Berabere yaz.
zaman 2 puan düştü.
23.
87 oldu Beşiktaş.
Tamam.
Gelelim.
En yakın tamam.
Ahmet Hoca da 87 buldu Beşiktaş.
Tamam.
Evet. Ahmet Çakar'la. Yo, sen hocam 87 verdin. Ahmet Çakar 88 verdi.
Öyle mi?
Galatasaray Hatay.
Galatasaray Hatay. Deplasman.
Oo.
3 puan alır Galatasaray.
İşte futbol adamı.
Alamaz kardeşim.
Bu Penza.
Hatay'dan 3 puan falan alamaz.
Ya bırakın abi, adam istediğini söyler ya.
Tabii canım.
Almayacak, öyle bir şey yok.
Söyler.
Karagümrük içeride.
Berabere.
1 puan.
Oo, olur mu ya, biz Türk Telekom'a.
Göztepe deplasmanı.
1 puan.
Oo.
Trabzonspor'la içeride.
Galatasaray alır 3 puan. Trabzon.
Trabzon'u yener.
Yener
Ve Trabzon yani.
8,
3 puan.
3 puan.
8,
Antalyaspor deplasmanı.
1 puan.
9,
Konya ile içeride.
3 puan.
12,
Gençler Birliği deplasmanı.
3 puan.
15,
Beşiktaş berabere demiştim, 1 puan.
Berabere.
16,
Denizlispor'la deplasman 3.
3 puan. 3 puan.
19, 22,
22 puan aldı Galatasaray, 83 puan oldu.
83,
Yani
Beşiktaş birinci, Galatasaray
83, 80,
ben yani en yakın
83.
4 puan diyor.
rakibine
4 puan.
4 puan diyor. 4 puan oldu.
8-10 puan atar diyorum Nisan'da.
4 puan.
Biraz mütevazilik yapmışım burada.
Aa.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Peki daha Fenerbahçe var ama.
Beyler, Rusya.
Hocam dur dinleyelim ya.
Hayırdır?
Rusya.
Ne oldu Rusya hocam?
Alarm verdi.
Arkadaşım mı geliyor Rusya'dan?
Rusya alarm verdi.
Ukrayna mı?
Ne alarmı verdi?
Yine mi orada mı?
Rusya-Ukrayna savaşı mı?
Kırmızı kripto alarmı. Devam et.
Ya zaten savaş var abi. Devamlı var ya.
Rusya-Ukrayna savaşı mı hocam?
Hep var ya.
Kırmızı kripto. Bunun ne anlama geldiğini oku öğren.
Bir şey olmaz hocam.
Devam.
Hocam Rus istihbaratından.
Önemli.
Peki.
Denizli.
Fenerbahçe Denizlispor'la içeride.
3 puan.
Yeni Malatya deplasmanı.
3 puan.
6.
Gaziantep'le içeride.
0 puan.
Uf.
6.
Başakşehir deplasmanı.
3 puan alır.
3.
Bay geçer.
Bay'dan sonra Kasımpaşa ile içeride.
İçeride.
1 puan.
10.
1 puan.
Alanya deplasmandan 3 puan gelir.
Alanya deplasmanı.
13.
Fenerbahçe kazanır. Erzurum
Erzurum'dan 3 puan alır.
16.
3. Ankara Gücü'yle deplasmanda.
Berabere.
17.
Evet. Sivasspor.
Sivasspor berabere. Kayseri 3.
21 verdi.
21 puanla Fenerbahçe 80 puanla 3.
80.
oldu.
Eyvah, eyvah.
Hocam bize ne kırmızı?
Rusya alarm verdi. Kripto kırmızı.
Hocam <laughs> Allah Allah hocam bize ne neyim
Ala
Hocam Rusya,
İkinci kez
Rasim sen anlarsın ne demek bu ya?
hocam uluslararası ilişkiler programı mıyız? Ben anlamadım. Rusya'da
Kripto kırmızı ne
Her şey var. Burada her
kırmızı alarm.
ya?
şey var. Kripto kırmızı çok önemli bir alarm seviyesidir.
Hocam Netflix'te casuslar oyunu mu? Spycraft.
açalım hocam bu kriptoyu o zaman.
Orada Rusya'nın nasıl adam öldürdü şeyle böyle ince zehirle polonyum var ya, bir de Litvinenko'yu öldürdü.
Polonyum 101.
Şimdi tekrar ediyorum. Ahmet Çakar'ın puanlamasına göre Beşiktaş 88 puanla şampiyon, Galatasaray 76 puanla ikinci, Fenerbahçe 74 puanla üçüncü.
Litvinenko.
Sinan Engin'in hesaplamasına göre Beşiktaş 87 puanla birinci, Galatasaray 83 puanla ikinci, Fenerbahçe 80 puanla üçüncü. Abdülkerim Durmaz'a göre 87 puanla Beşiktaş şampiyon, 83 puanla Galatasaray ve Fenerbahçe aynı puanda bitiriyor ligi ve Galatasaray ikili averajla ikinci oluyor. Rasim Ozan Kütahyalı'ya göre de 87 puanla Galatasaray şampiyon
Ne diyor?
Ben biraz puanları biraz şey yaptım abi.
oluyor.
Ben <laughs> şampiyonun 84 ile 85 puanla şampiyon olacağını düşünüyorum. Bak 84 ile 85. Şimdi bu son maçlar çok kritik.
Kafa kafaya bir lig olsun.
Mesela Beşiktaş Galatasaray şampiyonluk maçından önce kupa maçı finali var.
Çok iyi maç olsun işte o.
Doğru.
Ha.
Böyle bir fikstür olur mu ya?
Bir daha söyle.
Kupa maçı.
Kupa finali var.
3 gün 3 gün.
Tam daha kesinleştirilmemiş galiba da.
Öyle diyorlar. İnşallah öyle değildir.
Son maçlar 16 Mayıs mı?
Oralara denk geliyor ama doğru. Oralara denk geliyor doğru.
Yani ona denk geliyor.
Son maç 16-17 Mayıs.
Kardeşim Galatasaray başarı zaten muhtemelen Beşiktaş şampiyon çıkacak.
Hocam
Yok hocam öyle bir şey olmaz.
Galatasaray maçına Beşiktaş şampiyon çıkar
Öyle
Hocam bizi
dedi.
bir de muhtemelen dedim.
muhtemelen.
berbat olur.
Hocam o zamana kadar yani yaklaşık bir 3-4 puan önde olur Beşiktaş. Galatasaray'da takılır.
Daha fazla olur.
Hayır diyelim berabere 3. Sonra ondan sonra arkadan sonra 6-7 puan, 7 puan, 8, 7-8 ile Beşiktaş
Arkadaşlar
Ya.
şampiyon olur.
Beşiktaş Jimnastik Kulübü Galatasaray deplasmanına çıktığında zaten şampiyon olmuş olur.
Ha tura gider diyorsun.
Tura gider diyorsun.
Şampiyon çıkar diyor Ahmet Çakar.
Dedi.
Beşiktaş Türk Telekom Stadı'na.
Ve o arada şunu tartışırız. Galatasaray takımı oyuncuları dizilip tıpkı İngiltere'de olduğu gibi sırayla çiçeklerle
Alkışlayarak.
alkışlayarak çocukları çıkartırlar mı?
Abi.
Zannetmem.
Alkışlar mı Galatasaray?
Helal olsun.
Beyler Beşiktaş'ın yaptığı iş, Sergen'in yaptığı iş bu sene az bir iş değil.
Alkışlamaz mı ya? Alkışlar, alkışlamaz mı?
Büyük işte o.
Trilyonluk bütçeler, Mesutlar, şunlar bunlar geliyor.
Hocam bir şey söyleyeyim.
Galatasaray'da arada 4 tane adam aldı hocam ya.
Beşiktaş Galatasaray maçına
Ya aynı şey o da
Yedlinler, Muhammedler.
sevgili
Galatasaray'dı doğru.
Yalan mı hocam ya?
Çakar, Beşiktaş Galatasaray maçına bir şampiyonluk maçı olarak çıkılmazsa Türk Ligi'ne yazık.
Niye?
Yazıktır ya Beşiktaş Galatasaray maçına şampiyonluk verilmemeli, açık konuşuyorum.
Niye dedik oğlum? Sen manyak mısın? Bayern Münih sonlar ikinci maçta 15 puan farkla çıkacak. City aynı şekilde. Inter şu anda attı, dünyanın farkını attı Inter.
O maç şampiyonluk maçı yapılmalı. Madem bu kadar müdahale edilen bir ligiz.
Bakın bu hafta var ya.
Peki maç seyircili oynansa alkış olayı olur mu mesela?
Ya abicim bak bu
Bilmem.
Seyirci olmaz o maç.
Ya,
hocam bir şey söyleyeyim.
Eyvah.
Olmaz, olmaz.
mesela olmaz ama
Mesela da yok.
Abi bak mesela bu haftaki maçlar, bile ya maç sonuçları bile diğer maçların sonuçlarını etkileyecek ya.
Olmaz.
Evet.
Tabii.
Şimdi düşünsene Galatasaray 3 eksikle defansındaki 2 stoperi eksik Hatay'a gidiyor. Mağlup olduğunu.
milli maç dönüşü, deplasman.
Beşiktaş'ın da içeride Kasımpaşa'yı yendiğinde zaten o maça kalmadan şampiyon gidebilir yani, anladın mı?
Evet.
Dolayısıyla bu haftaki maçlardan sonra bile birçok şey belli olabilir.
Tabii.
Dolayısıyla biz yani şu andaki durumlara göre puanlamalar yaptık. Mesela Göztepe son hafta maç nasıl oynanır, hangi şartlarda
Bilemezsin tabii.
Göz, göz, Göztepe.
oynanır bilemiyoruz.
Hocam.
Fenerbahçe Kayseri deplasmanına gidiyor. Düşün ki Fenerbahçe kazanıp şampiyon olma ihtimali var ya, ya da ikinciliğe kendini atacak. Kayseri'de puan alırsa kümede kalacak. Bambaşka bir maç olur yani. O zaman çok rahat 3 diyebilir misin
Aynen öyle.
Doğru.
mesela? Ama söylüyoruz şimdi işte. Şimdiden söylüyoruz.
Abi heyecanlı bir lig
Yani
Hocam.
olsun.
Ama ben Fenerbahçe fikstürünü diğer takımların fikstüründen, iki rakibinden çok daha avantajlı
Heyecanlı. Heyecanlı bir lig olsun. Daha avantajlı buluyorsun.
Aynen.
görüyorum. Ancak puan dezavantajı olarak geride, yani puan dezavantajı var.
Aynen.
evet.